Ömer mi? Onu bizden iyi tanırsın.
Evet öyle ey Osman.
Vallahi Ömer hakkında bildiğim içinin dışından daha hayırlı olduğudur. Aramızda onun benzeri yoktur.
Allah'ın rahmeti üzerine olsun, insaf ettin.
Biz onu ancak hayırla yad ederiz. Ondan sadece münafıklar nefret eder. Resulullah onun hakkında şöyle buyurmuşken onu nasıl kabul etmeyiz? Ey Hattab'ın oğlu! Allah'a yemin ederim ki şeytan herhangi bir yolda sana rastlarsa derhal kaçıp yolunu değiştirir.
Vallahi bu görevi istemiyorum.
İstediğini bilseydim seni tayin etmezdim.
Azlet beni Ebu Bekir.
Resulullah'ın ashabı da razı olmuşken vallahi yapamam. Eğer bilsem ki bu göreve ancak kılıç zoruyla gelirsin onu da yapardım. Şimdi sus ve bana yaklaş. Allah'tan kork ya Ömer. Kıyamet günü terazide ameli ağır gelenler sadece bu dünyada Hakk'a teslim olanlardır. Senin için hak terazisi her zaman daha ağır gelecektir. Cennet ehlini andığın zaman de ki, onlardan olmamaktan korkarım. Cehennem ehlini andığın zaman da de ki, ben onlardan biri olmamayı umarım. İnsan bu şekilde ümit ve endişe arasında olmalı. Ne boş durup Allah'tan beklemeli, ne de Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeli. Müslümanlara yumuşak davran. Birbirlerine adil olmalarını sağla. Sen de onlara karşı adil ol. Allah'tan ümit ederim ki senin eline büyük bir fetih gerçekleşsin.